Yok yok, olmuyor be deli kız. Yine sen, yine sen. Gittiğim herkeste bir sen arıyorum artık. Seninle olduğum gibi de değil hiçbir şey. Bambaşka bir ruh sarmış bu bedeni, adı yalnızlık olan. Bambaşka bir dünya var şimdi, bana cehennem olan. Bambaşka beklediğim bir şey var şimdi. Senin gelmeyeceğin, benim de gidemeyeceğim. Bu denli sendeyim hala, sebebi çok. Kirpiklerine güneşi bağladım en basiti. Sen, sen uyanınca doğardı güneş. Vallahi uyanmazdım sen günaydın demeden, sesini duymadan. Bir başka konuşurdun sen. Her harf, her harf sana daha bir güzel seslenirdi bana. Gözlerin anlatırdı her şeyi. Gözce konuşurduk biz. Hayatı beni küstüren bir bakışla kaldım şimdi. Hayatımı hataya sürükleyen gidişinle baş başayım hala. Bilmiyorum bu gidiş beni ne kadar götürür de benim gideceğim yol kalmadı be deli kız. Benim gideceğim yol kalmadı be deli kız. Kalmadı.